Hatay'da yerleşim birimlerine uzak olması gereken yüksek gerilim hatlarının başka yere nakledilmesini talep eden Yeniçağ Köyü, yeni direklerin kurulum çalışması ile bir kez daha yıkıldı. Jandarma eşliğinde yeni direklerin kurulmasıyla şaşkına dönen köy halkı, yetkililerin konuya duyarsız kalmasına ise veryansın ediyor.
Bizim amacımız can güvenliği, hem köyümüze zarar olmasın diye başka yere nakletmek istiyoruz. Sebebini daha bir karar çıkmadı tam olarak. Ne validen, ne kaymakamlıktan, ne şirketten.
Yeniçağ Köyü Yarımtepe mevkiinden Antakya Reyhanlı Enerji İletim Hattı'nın evleri yanı sıra sebze meyve bahçeleri üzerinden geçmesinin adeta tehlikeye davet çıkarttığını belirten köy halkı, yerleşim birimlerine uzak olması gereken yüksek gerilim hatlarının başka yere nakledilmesini talep ederken yeni direklerin kurulması ile adeta sarsıldı.
Gereği incelemesini talep ediyoruz. Amacımız canımızla kıymetli 150 kişi aşağıdaki evlerde yaşıyor. Kimse canımıza bakmıyor.
Sürekli taşkınlara maruz kalan bölgede bulunan yüksek gerilim hatlarının güzergahlarının tehlikenin boyutunu daha da arttırdığını ifade eden bölge halkı yetkililere lütfen geç olmadan sesimizi duyun çağrısını yineledi.